Başına mı koydu Mustafa? Kadir İnanır'ı niye getirmedi?
Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü üç yeni pamuk cinsi ıslah etti. Enstitüde yetiştirilen bir pamuğa ise Türkan adı verildi. Bu pamuk çeşidine Adana Büyükşehir Belediyesi de katkı verdi. Bu sene ilk kez Mersin'in Tarsus ilçesine bağlı Çiçekli Mahallesi'nde Serdar Mart'a ait tarlaya bin beş yüz dönüm Türkan cinsi pamuk ekildi. Hasatta ortalama dönüm başına altı yüz yedi kilo verim alındı. Yeşilçam'ın önemli oyuncularından TÜRKAN ŞORAY da adının verildiği pamuk cinsinin hasadına katıldı ve kadınlarla birlikte tarlaya girerek pamuk topladı.
Ay çok tatlı.
Bu sırada TÜRKAN Şoray'a Sıdıka Kılıç isimli bir kadın yazma hediye etti.
Çok şükür yaşa Allah, Fatma gibi öldü sen ölme. Korktum bak kendine.
Burada konuşan Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Abdullah Çil, pamuk çeşidiyle ilgili açıklamada bulundu.
Arkadaşlarla bir istişare yaptık. Dedi ki bu çeşit Yeşilçam'ın en değerli, en naif ve en hoş e, artistinin ismini verelim. Çünkü pamuk da aynı ona benziyor. Bu isim o olsun ve bundan sonra sadece Yeşilçam'da değil, çiftçimizin dilinde, topraklarımızda yeşersin, bitsin ve değer bulsun, hayat bulsun. O tarla, o çeşit yaşadıkça, o tarla ekildikçe onun ismi anılsın ve herkes onu bilsin. Biz çok şey yapıyoruz, çok şey geliştiriyoruz. Aslında biz ülkeyi doyuruyoruz. Biz seksen dört milyon insanı, elli milyon turisti, yaklaşık dört beş milyon mülteciyi biz doyuruyoruz. Bunun yanında yirmi yirmi beş milyar dolar biz dış, dış ticaret ihracatımızı yapıyoruz. Ama ne yazık ki biz tarımcıların ismi duyulmuyor. Yani kimse bizi bilmiyor. Biz kimiz?
TÜRKAN ŞORAY ise pamuk çeşidine isminin verildiği için mutlu olduğunu belirtti.
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Ee, benim, e, benim adımın verilmesi e, beni son derece e, onurlandırdı. E, bu onuru e, hayatım boyunca taşıyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Dileğim bundan sonra e, daha çok e, üretim olsun. Daha çok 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 üretim olsun. Adana pamuklara bürünsün. <laughs>
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ise belediyenin görevinin sadece yol ve su olmadığını anlatarak nerede faydalı bir hizmet varsa ona katkı sunduklarını söyledi.
Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak memleketimize nerede önemli, nerede faydalı bir hizmet varsa ona destek olmak, onu tanıtmak da bizim asli görevimiz, onu yapıyoruz. Tarımsal dairemiz var, belediyelerin artık bu işlevleri var ve burada başarılı görevler yapmak durumundalar.